Tiyatrocu Sunay Akın'ın İki Kitap Bir Heves adlı tek kişilik tiyatro oyunu Bodrum'da sahnelendi.
Eczacıbaşı ve
Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi'nde sahnelenen tek kişilik oyunda çalışmalarını modern meddah tavrıyla anlatan Sunay Akın, dinleyenlerine bir sunumda binlerce kitabın ışığını aktaran bir içerikle sundu.
Kurulduğu ilk günden beri bu dört müzeden sadece bir tanesinden vergi almaktadır. Nereden bildiniz?
Geçmişle bugün arasında köprüler kuran Akın, gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkeler arasındaki okuma, tiyatro izleme, müzeleri gezme, konsere gitme gibi kültür ve sanat etkinliklerini, halkın ve devletin ilgisini, kitap okuma alışkanlığını anlattı.
Yapan nedir? Ekonomisi mi? Doları mı? Ordusu mu? 2011 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde birincilik spor karşılaşmaları ve eğlence parkına giden insan sayısı 450 milyon.
BSV ve Fan Organizasyon İşbirliği ile düzenlenen gösterinin bilet satışlarından elde edilen gelirin Bodrum Sağlık Vakfı ve Oyuncak Müzesi yararına değerlendirileceği bildirildi.
Milyon! Ha, sakın aklına getirme, sakın aklının köşesine getirme, sakın ha. Sakın şunu deme. Ya Amerika Birleşik Devletleri dünkü çocuk dünyayı sömürdü, dünyadan çaldı diyemezsin. Neden mi? Çünkü sen kendi ülkende çıkan arkeolojik eserleri çanak çömlekle aşağılarsan onu sana söyletmezler.
Geçtiğimiz akşam saat 19'da başlayan gösteri yaklaşık 1,5 saat sürdü.
Adı Kleopatra. Edirne'den girer, Van'dan çıkar, tutamazsın.